Havalar da çok güzel. Biraz burada oturayım. Sonbahar da geldi. Yapraklar dökülüyor. Aa, bu at da kimin? Çok tatlı. Bana geliyor hem de. Çok terledim. Şunu bir çıkarayım artık. Ay sen ne kadar tatlısın öyle. Ay. Ben de biraz bineyim, gezineyim bari. Dıgıdık dıgıdık. Dıgıdık dıgıdık. Dıgıdık dıgıdık. Dıgıdık dıgıdık. Dıgıdık dıgıdık. Dıgıdık dıgıdık. Aa! Düşürdün beni atçık. Her yerim çamur oldu, yardım et. Kalkamıyorum. Gel buraya. Hah, geldi sonunda. Gel beni kaldır. Aferin. Ay çok tatlısın. Hadi bir daha binelim senin üstüne. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Dıgıdık. Aa, düştü. Çıktı. Bir düzgün binemedim. Wow, çok güzel. La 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 la. Tata! Tamam.